Merhaba güzel dostlarım. Bugün sizlerle bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bir tane abonemiz şey yapmış. Abi biz LGS tayfacıyız demiş. Ne yapmalıyız demiş. Dostum şöyle demek istiyorum. Bizim zamanımızda tabii ki TEOG vardı. Yani LGS hakkında fazla bir bilgim yok ama kuzenlerim falan girdiği için oradan biliyorum. Dostum verebileceğim tavsiyeler LGS'ciler için şöyle bir şey. Hani 7. sınıftan 8. sınıfa geçen veya daha bu yıl işte 8 olanlar veya işte böyle. Bunlar için verebileceğim tavsiye şöyle. Dostlarım, nasıl desem yani çalışın abi. Çünkü sizin hani bizim gibi mezuna kalma bir yolunuz yok. Sizin tek atış hakkınız var bak. Tek atış, o da 12'den vurmak zorundasınız. Fen lisesi için sanırım, hani diğer Anadolu'lar alıyor mu onları bilmiyorum. Ama fen lisesi için tek atış hakkınız var bak dostum. Onu iyi kullanın, iyi değerlendirin işte. Böyle zamanınızı güzel değerlendirin, verimli çalışın. İşte günde 12 saat verimsiz çalışmak yerine günde 6 saat verimli çalışmak emin olun daha iyidir. Bunu diyebilirim. Düzenli çalışın. Uyku düzeninize dikkat edin. İsterseniz bazı günler 12 saat uyuyun, sorun değil ama o gün 6 saat mi çalışacaksın, o zaman 6 saati devir. Diyebileceğim LGS'ci tayfalar için bu kadar. Bakın tek atış hakkınız var. O atışı tutturmak zorundasınız. Biz tabii mezuna, hani bizim de tek atış hakkımız var aslında ama biz mezuna kalabilme şansımız olduğu için biraz rahatlığa vuruyoruz. Rahat oluyoruz. O yüzden bol bol çalışın, devam edin, pes etmeyin. LGS'ciler için söyleyebileceğim bu. Hani ben çünkü bizim zamanımızda TEOG vardı. Bizim zamanımızda TEOG vardı. Yani ben hayatta, yani garip oldu şimdi ben bizim zamanımızda deyince. Ya işte TEOG vardı. Hani biz LGS'ci için ben önerebileceğim fazla bir şey yok. Çünkü sadece kuzenlerim giriyor. Hani bakın dostlarım, güzelce çalışın, güzelce derslerinizi tekrar edin. Güzelce başarılı olmak için, o fen lisesine girmek için, hedefiniz için çalışın abi. Bak biz nasıl mesela ilk 20 bin, ilk 30 bine girmek istiyorsak ve bunun için mezuna kalmamız gerekiyor. Biz mezuna kalırız ama sizin mezuna kalma gibi bir şansınız yok. Fen lisesi kazanamazsan bile hani şu an girenler çıkanlar oldu. Puanlar düşük olabilir. Hiç üzülme. Üniversitede, hani yani lisede isterse en kötü meslek lisesi, bakın meslek lisesinden adam ilk bine giriyor. Yani böyle başarı hikayeleri var YouTube'da, onlara da bakabilirsiniz. Adam ilk bine giriyor bak, ilk bin diyoruz. OBP'si 70 bak. OBP'si 70 adamdan bahsediyoruz. İlk bine giriyor. Nasıl giriyor? Tabii ki çalışarak. O yüzden çalışmayana ekmek yok diyorum. Ve yola devam ediyoruz dostlarım. Pes etmiyoruz. Böyle video önerisi için yorumlara yazın, yani uyku düzeni olur işte ya ne olursa olsun ben çekmeye devam ederim. Şöyle diyeyim, LGS'ci için son nokta. Dostlarım, LGS'ci tayfalar, dinleyin şimdi. Bakın, çok iyi çalışmanız lazım. Çünkü bir hedefin var ve o hedefi 12'den vurmak zorundasın. Bak, 12'den vurmak zorundasın. Başka çaren yok senin. Başka çaren yok dostum. Tek hedefin var. Onu da 12'den vurmak zorundasın ki gidebilesin. O 12'den vurmazsan ölmeyeceksin ama elinden geleni yapmış olacaksın. LGS'ci için tayfa bunu diyebilirim yani ben LGS'yi bilmiyorum işte hangi dersleri soruyorlar, tüm dersleri soruyorlar sanırım ama yani dostlarım bakın bir hedefiniz var. İsterse adam yani çok çalışsın, dershaneye gitsin, özel ders alırsın ama şunu unutmayın. Çalışan kendi masanda geçirdiğin süre seni başarıya yetecek. Bu aynı şey üniversite için de geçerli. TYT AYT için de geçerli. Senin o gittiğin dershaneler veya özel dersler orada oturduğun süre değil. Kendi masanda, kendi çalışma alanında, bu kütüphanede olur, evde olur, sağda solda olur, bahçede bile olur bak. Kendi kendine kal, arkadaş grubunda bile değil bak. Kendi kendine kaldığın zaman başarıya o saatler eklenir. 10.000 saat kuralına. Tamam mı? LGS'ci tayfa için video önerim şu. 10.000 saat kuralına bakın. Tabi 10.000 saat yetiştiremezsen bile şunu diyeyim, elinden geleni yap. Tamam mı? LGS'ci tayfa için bunu diyebilirim. Başka bir şey de fazla diyemem. Devam edin dostlarım. Bol bol çalışın. Ben yoluma devam ediyorum. Bak ben bile abi şöyle diyeyim yani. Ben başta umutsuz vaka olarak gözüküyordum. Yani öyle diyeyim TYT AYT için. Yani insanlar bana geldi mi zaten kazanamadın diyorlar. Hani öyle bir psikolojik baskı. Bakın bunu kendi ailemdekiler diyor. Zaten kazanamadın diyor. Adam biliyor ya hani evet kazanamadım ama böyle yani yaptım mı yapmadım mı diye soracaklarına zaten kazanamadın ki diyorlar. O yüzden herkese inat kazanmak değil de kendimiz için kazanmak diyorum. Ve noktayı koyuyorum. Görüşmek üzere.